İyi günler değerli arkadaşlar. Bu derste sizlere öğrenme psikolojisi ile ilgili bazı temel konulardan bahsedeceğim. Yaşamımız boyunca gerçekleştirdiğimiz davranışlara baktığımızda bu davranışların hemen hepsinin öğrenme yoluyla kazanıldığını veya öğrenme sürecinden etkilenerek değiştiğini görürüz. Psikologlara göre öğrenme, davranışlarda çevreyle yaşantılar sonucunda meydana gelen ve süreklilik gösteren değişikliklerdir. Bu tanımda davranış değişikliğinden kastedilen sadece yeni davranışların kazanılması değildir. Var olan bir davranışın sıklığının artması veya azalması, farklı ortamlarda yapılır hale gelmesi ya da tamamen yapılmaz hale gelmesi de davranış değişikliğidir. Öğrenmelerimizin çoğu koşullama yoluyla gerçekleşir. Ve bu yolla öğrenmenin iki farklı türü vardır. Bunlar tepkisel koşullama olarak da adlandırılan klasik koşullama ile edimsel koşullamadır. Ayrı süreçler olarak ele alınan bu iki koşullama türünün bireyin davranışlarını bazen tek başlarına bazense birlikte belirlediği unutulmamalıdır. Önce klasik koşullama yoluyla öğrenmeden bahsedelim. Klasik koşullama, sindirim sistemi fizyolojisinin incelemekte olan Rus fizyolog Pavlov tarafından 20. yüzyılın başlarında tesadüfen keşfedilmiştir. Pavlov, farklı türden yiyeceklerin salgılanan salya miktarı üzerindeki etkilerini araştırmaktadır. Bu nedenle deney hayvan olarak kullandığı köpeklerin ağzına yiyecek koymakta ve salgılanan salya miktarını ölçmektedir. Çalışmaları sırasında Pavlov, bu uygulamadan geçen köpeklerin bir süre sonra daha ağızlarına yiyecek konulmadan da salya salgılamaya başladıklarını fark etmiştir. Bunun nedenlerini araştırmaya başlayan Pavlov, yiyeceğin verileceğini güvenilir bir şekilde haber veren çeşitli uyaranların süreç içerisinde tıpkı yiyeceğin kendisi gibi salya salgılanmasına neden olduğunu bulmuştur. Bu uyaranlar başlangıçta bu özelliğe sahip değilken yaşantılar sonucunda bu özelliği kazanmaktadır. Pavlov'a göre insanlarda ve hayvanlarda tepki ya da refleks adı verilen davranışlar mevcuttur. Bu davranışlar öğrenilmemiştir. Bu tür davranışların ortaya çıkmaları için kendilerini tetikleyen uygun uyandırıcı uyaranların varlığı yeterlidir. Örneğin şiddetli bir rüzgar estiğinde veya bir cisim hızla yüzümüze yaklaştırıldığında gözlerimizi kapatmamız tepkisel bir davranıştır. Örneğimizdeki uygun uyandırıcı uyaranlar ise rüzgar veya bir cismin hızla yüzümüze yaklaştırılmasıdır.
Klasik koşullamada bir tepkiyi tetikleme gücüne öğrenme yaşantılarından bağımsız olarak sahip olan uyarana koşulsuz uyaran, bu uyaranın varlığı durumunda ortaya çıkan tepkiye ise koşulsuz tepki adı verilmektedir. Koşulsuz tepkilerin ortaya çıkması için bir öğrenme yaşantısına gerek yoktur. Fakat bir tepkinin başlangıçta bu tepkiyi uyandırma gücüne sahip olmayan bir uyarana da verilir hale gelmesi için öğrenme süreci gereklidir. En basit şekliyle ifade edecek olursak klasik koşullamada gerçekleşen de budur. Peki bu nasıl gerçekleşmektedir? Başlangıçta tepki uyandırmayan bir uyaran, yani nötr bir uyaran, nasıl olup da bir tepkiyi ortaya çıkartma gücüne sahip olabilmektedir? Bunun gerçekleşebilmesi için tepkiyi tetiklemeyen bir uyaranın, koşulsuz uyaranın gelmekte olduğunu güvenilir bir şekilde haber verebileceği bir düzenlemeyle bir araya getirilmesi gereklidir. Daha sonra birey bu uyaranların her ikisine de maruz bırakılır. Bu işlemin defalarca tekrarlanması sonucunda başlangıçta tepkiyi tetiklemeyen bir uyaran, koşulsuz tepkiye benzer tepkiler ortaya çıkartma gücünü kazanır. Bunun nasıl gerçekleşebileceğini günlük yaşamdan bir örnekle açıklayalım. Çocuklara erken yaşlarda aşı yaptırılması onların sağlıklarının korunması açısından önemlidir. İlk kez aşı olan bir çocuk büyük bir olasılıkla kendisine iğne batırılana kadar herhangi bir tepkide bulunmaz. Fakat iğnenin batırılması canını yakar ve ağlama da dahil olmak üzere çeşitli tepkiler ortaya çıkar. Bunun gerçekleştiği ortamda herhangi bir tepkiyi tetiklemeyen daha başka uyaranlar da mevcuttur. Örneğin sağlık personelinin önlüğü, hastane ya da sağlık ocağının kokusu gibi uyaranlar vardır. Şimdi çocuğun aşı dönemi olduğunu ve bu işlemin birkaç kez tekrar edildiğini düşünün. Bir süre sonra başlangıçta tepki uyandırmayan bu uyaranların da çocukta aşı sırasında ortaya çıkan tepkilere benzer tepkiler uyandırma gücünü kazandığını görürsünüz. Bu gerçekleştiğinde çocuk daha önce tepki vermediği uyaranlara tepki vermeyi öğrenmiştir. İğne batırıldığında ortaya çıkan tepkileri diğer uyaranlar tarafından kontrol edilir hale gelmiştir. Klasik koşullama gerçekleştiğinde öğrenme yaşantıları sonucunda tepki tetikleme gücünü kazanan uyarana koşullu ya da koşullanmış uyaran adı verilir. Bu uyaranın varlığı durumunda ortaya çıkan tepki ise koşullu tepki denilmektedir. Bu tür öğrenme sayesinde öğrenme öncesinde ancak belirli uyaranlarca tetiklenebilen her türlü tepki başka uyaranlarca da ortaya çıkartılabilmektedir. Duygu durumumuz, yani korkularımız, sevinçlerimiz veya hüzünlerimiz de bu yolla koşullanabilmektedir.
Başlangıçta duygu durumumuzla ilgisi olmayan bazı uyaranlar bu süreç sayesinde duygularımızı kontrol eder hale gelmektedir. Örneğin bir müzik parçası biraz önce özetlenen yaşantılar sonucunda sevinmemize, hüzünlenmemize, coşmamıza veya tüylerimizin diken diken olmasına yol açabilmektedir. Klasik koşullama, bireyin kendisi için yeni uyaranlara tepki vermediği fakat tepki vermesinin uygun olacağı durumlarda oldukça yararlıdır. Bu sayede bireyin sürekli değişen bir dünyaya uyum sağlaması kolaylaşır. Ancak bu her zaman böyle değildir. Koşullu uyaranlar ve tepkiler zaman içerisinde işlevlerini yitirebilirler. Bazen de yanlış öğrenmeler sonucunda koşullu tepkileri tetiklemeleri istenmeyen bazı uyaranlar koşullu uyaranlar haline gelebilirler. Bu durumda tepkiler uygun olmayan zaman ve mekanlarda ortaya çıkarak kişinin günlük yaşama uyumunu aksatabilir. Bu gibi durumlarda koşullu tepkinin ortadan kalkması gerekir. Bir koşullu tepkiyi ortadan kaldırmak için yararlanılan işlemlerden birisi sönme işlemidir. Sönme işleminde koşullu uyaran tek başına, yani koşulsuz uyaran tarafından izlenmeksizin bireye defalarca sunulur. Bu işlem sürdürüldüğünde koşullu uyaranın tepki uyandırma gücünü yavaş yavaş kaybettiği görülür. Bu durumda sönme gerçekleşmiş ve davranış söndürülmüştür. Sönme işlemi sonucunda koşullu tepkinin oluşması engellense bile söndürülen tepki tamamen ortadan kalkmaz. Söndürülen bir koşullu tepki, birey söz konusu uyaran ve tepkiyle ilgili yeni bir öğrenme yaşantısından geçmese bile tekrar ortaya çıkabilmektedir. Bu durum kendiliğinden geri gelme olarak adlandırılmaktadır. Koşullu ya da koşulsuz tepkiler çevrede değişiklik meydana getirmeyen davranışlardır. Klasik koşullamada birey pasiftir ve çevredeki değişikliklere tepki vermektedir. Oysa yaşamımızı sürdürebilmek için aktif olmamız ve çevresel koşulları değiştirmemiz gereklidir. Günlük yaşamdaki davranışlarımızdan çoğu çevrede değişiklik yaratan türden davranışlardır. Gerek ortaya çıkış şekilleri, gerekse işlevleri tepkilerden farklı olan bu davranışlar edimsel davranışlar olarak adlandırılırlar. Bu tür davranışlar çevrede değişiklik yapmak için bir araç olarak kullanıldıklarından araçsal davranışlar olarak da bilinirler. Bu davranışların çevreyle yaşantılardan etkilenmesi edimsel koşullama yoluyla gerçekleşir. Edimsel koşullamanın öncülüğünü Amerikalı psikolog Skinner yapmıştır. Daha önce belirttiğim gibi edimsel davranışlar bireyin içerisinde yaşadığı çevreyi değiştirebilen davranışlardır. Bir edimsel davranışın çevre üzerindeki etkisi ya davranışın gerçekleştiği ortama yeni bir uyaranın katılması ya da bu ortamdan bir uyaranın çıkartılması şeklinde kendisini gösterir.
Edimsel davranışların bir diğer özelliği ise çevrede gerçekleştirdikleri değişikliklere duyarlı olmalarıdır. Bu davranışlar sadece çevreyi değiştirmekle kalmazlar. Meydana getirdikleri değişikliklere bağlı olarak kendileri de değişirler. Edimsel davranışların yapılma sıklıkları ve gelecekte tekrarlanma olasılıkları çevre üzerindeki etkilerine bağlı olarak artmakta ya da azalmaktadır. Edimsel davranışların yapılma sıklıklarındaki artış ya da azalma genellikle tesadüfen gerçekleşmez. Bu artış veya azalma davranış ve onun çevre üzerindeki etkileriyle ilgili farklı düzenlemelerin gerçekleştirildiği çeşitli işlemler kullanılarak kontrol edilir. Genel olarak bakıldığında edimsel koşullamada davranış kontrolü için kullanılan işlemleri ikiye ayırmak mümkündür. Edimsel koşullamada davranışın yapılma sıklığını arttıran işlemlere pekiştirme ve davranışın yapılma sıklığını azaltan işlemlere ise ceza adı verilmektedir. Pekiştirme, olumlu pekiştirme ve olumsuz pekiştirme olarak ikiye ayrılır. Aynı şekilde ceza da birinci tip ceza ve ikinci tip ceza olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Şimdi önce kısaca pekiştirme işlemleri kullanılarak davranış sıklığının nasıl arttırıldığını görelim. Pekiştirmenin iki tür olduğundan bahsetmiştim. Şimdi bunları açıklayalım. Eğer bir davranış ortama bir uyaranın katılmasıyla sonuçlanıyor ve bu davranışın yapılma sıklığı artıyorsa bu işleme olumlu pekiştirme adı verilir. Bu işlemde ortama katılan uyaran olumlu pekiştireç olarak adlandırılmaktadır. Oyuncaklarını topladığı için annesinden övgü alan bir çocuğun oyuncaklarını toplama davranışının sıklığının artması olumlu pekiştirmeye bir örnektir. Burada anneden alınan övgü olumlu pekiştireçtir. Benzer şekilde bir uyaranın ortamdan çıkartılması da buna neden olan davranışın sıklığını arttırabilmektedir. Eğer bir davranış ortamdan bir uyaranın çıkartılmasıyla sonuçlanıyor ve bu davranışın yapılma sıklığı artıyorsa bu işleme olumsuz pekiştirme adı verilir. Bu işlemde davranışın sonucu olarak ortamdan çıkartılan uyarana ise olumsuz pekiştireç denilmektedir. Olumsuz pekiştirme, kaçma ve kaçınma olmak üzere iki farklı şekilde gerçekleşir. Eğer davranış bireyin yüz yüze olduğu bir uyaranın varlığına son veriyorsa ve bunun sonucunda davranışın yapılma sıklığı artıyorsa bu durum kaçma olarak adlandırılmaktadır. Örneğin başınız ağrıdığında ağrı kesici kullanırsınız. Kullandığınız ilacın baş ağrısını ortadan kaldırması gelecekte başınız ağrıdığı zaman ağrı kesici kullanma olasılığınızı arttırmaktadır. Bu örnekteki ağrı bir olumsuz pekiştireçtir.
Eğer davranış ortama girme olasılığı bulunan bir uyaranın ortama girmesini engelliyorsa ve bunun sonucunda davranışın yapılma sıklığı artıyorsa bu durum kaçınma olarak adlandırılmaktadır. Trafik polisini gördüğünde ceza yememek için hızını azaltan bir sürücünün bu davranışı kaçınmaya örnek olarak verilebilir. Buraya kadar davranış sıklığını arttıran işlemleri gördük. Şimdi davranış sıklığını azaltan işlemlerden bahsedelim. Bir davranış çevre üzerindeki etkisine bağlı olarak azalıyorsa bu durumda ceza işleminden bahsediyoruz. Eğer bir davranış ortama bir uyaranın katılmasını sağlıyorsa ve bunun sonucunda davranışın yapılma sıklığı azalıyorsa bu işleme birinci tip ceza adı verilmektedir. Kalemle odasının duvarlarına çizgiler çizen bir çocuğun babasından işittiği azar sonrasında duvarlara çizgi çizmeyi bırakması birinci tip cezaya örnektir. Eğer bir davranış ortamdan bir uyaranın çıkartılmasını sağlıyorsa ve bunun sonucunda davranışın yapılma sıklığı azalıyorsa bu işlemi de ikinci tip ceza olarak adlandırıyoruz. Borsaya yaptığı yatırım sonucunda maddi kayba uğrayan birisinin borsaya yeniden yatırım yapmaması ikinci tip cezaya bir örnek olarak verilebilir. Biraz önce açıkladığım işlemler sadece davranışların yapılma sıklıklarını değiştirmekle kalmazlar. Bu işlemler sırasında var olan çeşitli uyaranların davranışı kontrol etme özelliğini kazanmalarına da neden olurlar. Bu tür uyaranlara ayırt edici uyaranlar denilir. Ayırt edici uyaranlar belirli bir edimsel davranış için ortamın uygun olup olmadığını bireye haber vererek davranış için gerekli zemini hazırlarlar. Biraz önceki sürücü örneğine dönecek olursak, trafik polisinin sürücünün davranışlarını kontrol eden bir ayırt edici uyaran olduğunu söyleyebiliriz. Bu kontrolü öğrenme sonucunda kazanmaları ve davranıştan önce gelmeleri açısından ayırt edici uyaranlar klasik koşullamadaki koşullu uyaranlara benzerler. Edimsel koşullamada da ayırt edici uyaranlar için uyarıcı genellemesi söz konusudur. Ancak klasik koşullanmadan farklı olarak edimsel koşullamada bir de davranış genellemesi karşımıza çıkmaktadır. Edimsel koşullama işlemleri sırasında belirli bir davranışın etkilenmesi amaçlansa bile bireyin diğer davranışları da etkilenir ve bunların da yapılma sıklıkları artar veya azalır. Örneğin oyuncaklarını topladığı için pekiştirilen bir çocuğun kitaplığını düzenleme davranışında da artış gözlenebilir.
Bir edimsel davranış ortaya çıkarttığı sonuçlara göre artış ya da azalma göstermektedir. Peki davranış artık bu sonuçları ortaya çıkartmakta yetersiz kalırsa ne olur? Bu durumda sönme gerçekleşir. Tıpkı klasik koşullamada olduğu gibi edimsel koşullamada da sönme, yapılması istenmeyen davranışları sonlandırmak için yararlanılan bir işlemdir. Pekiştirilen bir davranışın pekiştirilmemesi işlemi sönme olarak adlandırılmaktadır. Bu işlem edimsel davranışın yapılma sıklığında kademeli bir azalmaya yol açar. Örneğin otobüs güzergahı değiştiği için her sabah otobüse bindiğiniz duraktan artık otobüse binemediğinizi düşünün. Bu durakta bekleme davranışınız sönecektir. Sönme işleminin başlangıcında davranışın sıklığında ve şiddetinde bir artış gözlenir. Ancak etkili bir şekilde uygulandığında sönme, edimsel davranışın yapılmasını sona erdirir veya davranış sıklığının pekiştirme öncesi düzeye dönmesini sağlar. Sönme ile ilgili olarak bunları söyledikten sonra başka bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Günlük yaşamda bir edimsel davranışın her yapılışının pekiştirilmesi ender rastlanan bir durumdur. Fakat bizler her yapılışında pekiştirilmese bile davranışta bulunmayı ısrarla sürdürürüz ve sönme gerçekleşmez. Bunun nedeni her yapılışı pekiştirilmeyen davranışlarımızın genellikle bir kurala uygun olarak arada bir de olsa pekiştirilmesidir. Davranışlarımızın ne zaman ve nasıl pekiştirileceğini belirleyen kurallara pekiştirme tarifesi adı verilir. Pekiştirme tarifeleri ile ilgili ayrıntılı bilgileri Davranış Bilimlerine Giriş kitabının öğrenme ile ilgili ünitesinde bulabilirsiniz. Böylece bu dersin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.